Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Balıkesir'de patlayıcı üretimi yapan fabrikada patlama meydana geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, patlamada 11 kişinin hayatını kaybederken 7 kişinin ise yaralandığını duyurdu. 7 yaralının hayati tehlikesini olmadığını da dile getirdi. Balıkesir'de patlayıcı üretimi yapan fabrikada patlama meydana geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, patlamada 11 kişi hayatını kaybederken 7 kişi ise yaralandığını duyurdu. 7 yaralının hayati tehlikesinin olmadığını dile getiren Yerlikaya, işçilerin tedavilerinin sürdüğünü açıkladı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, patlamanın kapsül üretim bölümünde patlama olduğunu ve bu binanın çöktüğünü dile getirdi. Ustaoğlu, yangının kontrol altına alındığını ve soğutma çalışmalarının devam ettiğini bildirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, patlamaya ilişkin gerekli tahkikatın başlatılması için talimat verdiğini açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, patlamayla ilgili Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmış olup bir başsavcı vekili koordinesinde 4 Cumhuriyet Savcısı ile patlamanın nedenini belirlemek amacıyla uzman 5 kişilik bilirkişi heyetinin görevlendirildiğini duyurdu.
Kapat. Maalesef 11 vefat rakamı. Yani 12 değil vefat sayımız. Balıkesir başta olmak üzere tüm ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Allah tekrarından korusun diyoruz. Yakınlarına, çalışma arkadaşlarına tekrar başsağlığı diliyorum. 7 yaralımız var. İkisi gözlemsel olarak hastanelerde ama 5'i yatarak tedavi görülüyor. Bu hastalarımızın hayati tehlikeleri yok. Durumları iyi. İnşallah yakın süreç içerisinde tedavilerinden sonra onları da tekrar ailelerine taburcu etmek en büyük arzumuz.
Aksaray'da Derya Tosun'un kullandığı otomobil kırmızı ışıkta bekleyen hafif ticari aracı arkadan çarptı. Kazada Tosun yaralanırken hafif ticari aracın sürücüsünün nişanlısı olduğu öğrenilen Emre Yağız da yaralandı. Aksaray'da Derya Tosun'un kullandığı otomobil kırmızı ışıkta bekleyen hafif ticari aracı arkadan çarptı. Kazada Tosun yaralanırken hafif ticari aracın sürücüsünün nişanlısı olduğu öğrenilen Emre Yağız da yaralandı.
Aksaray'da Derya Tosun'un kullandığı otomobil kırmızı ışıkta bekleyen hafif ticari araç ile başka otomobile çarptı. Kazada Tosun yaralanırken hafif ticari aracın sürücüsünün nişanlısı Emre Yağız olduğu ortaya çıktı. Kaza saat 10.30 sıralarında Paşacık Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı'nda meydana geldi. Derya Tosun yönetimindeki 16 RE 905 plakalı otomobil kırmızı ışıkta bekleyen Emre Yağız'ın kullandığı 34 FH 1652 plakalı hafif ticari aracı arkadan çarptı. Otomobil daha sonra park halindeki başka bir otomobile de çarptı. İhbarla kaza yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Kaza sonrası yaralı halde aracından inen Derya Tosun, çarptığı aracın sürücüsünün nişanlısı Emre Yağız olduğunu görünce şoke oldu. Kazada Tosun'un yanı sıra nişanlısının aracındaki kayınpederi Ebubekir Yağız yaralandı. Yaralı iki kişi ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Aksaray Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan sıkı çalışma sonucunda ziynet eşyası çalan hırsız yakalandı.
Aksaray Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan sıkı çalışma sonucu ziynet eşyası çalan hırsız yakalandı. Fatih Mahallesi'nde yaklaşık 235 bin TL ziynet eşyasının çalınması olayıyla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Hırsızlık Büro Amirliği harekete geçti. Yapılan uzun süreli kesintisiz kamera takibi ve detaylı saha çalışmaları neticesinde olayı gerçekleştirdiği tespit edilen PÜ, Hürriyet Mahallesi'nde bulunan ikametinde yapılan operasyon sonucunda yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli şahıs PÜ, Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. Aksaray Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edilecektir denildi.
Narkotik suçlara karşı yapılan sıkı denetimlerde çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken 6 zehir taciri ise yakalandı.
Narkotik suçlara karşı yapılan sıkı denetimlerde çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken 6 zehir taciri ise yakalandı. Aksaray Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Aksaray'ın güvenliği ve huzuru için narkotik suçlara karşı sıkı şekilde denetimlerini sürdürüyor. Yapılan kapsamlı çalışmalar sonucunda 15 kilogram 767,66 gram metamfetamin ele geçirilirken 54,18 gram sentetik kanabinoid, 34,36 gram amfetamin, 56 adet sentetik ecza, 3 adet uyuşturucu madde kullanma aparatı, 1 adet ruhsatsız tabanca ve 2 adet fişek ele geçirildi. Konu ile ilgili gözaltına alınan AG, CBS, AE, RS, ÇA ve GM, Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan hapis cezası bulunan firari şahıs Aksaray Emniyet Müdürlüğü ekiplerinden kaçamadı.
Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan hapis cezası bulunan firari şahıs Aksaray Emniyet Müdürlüğü ekiplerinden kaçamadı. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Asayiş Şube Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği tarafından firari şahıslara yönelik çalışmalar gerçekleştirildi. Yapılan çalışmalar kapsamında uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan hakkında 17 yıl 2 ay hapis cezası bulunan HF, saklandığı ikametine yapılan operasyon sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli şahıs HF, Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Salı günleri kurulan Kapalı Salı Semt Pazarı'nda sarımsak fiyatları 180 ile 200 lira arasından başlıyor. Detaylar haberimizde.
Öncelikle hoş geldiniz. Samırsaklarımız çok güzel. Gaziantep'ten geliyor. Bunlar çillenme, fos alma yok. Bak görüyorsunuz. Bunlar yeni. Bir tane fos çilli bulamazsın. Bunlar 200 lira. Ama bir de yerli ürünlerimiz var. Onlar çillenmeye yön tuttu. Onlar 100 lira lan. Onlar pek iyi olmuyor. Ama bu fos yok, çil yok. Bak görüyorsunuz. Kalite. Aksaray'da devamlı böyle kalite hizmet veriyor. Soğanlarımız güzel.
Peki etiketini göremedik. Neden etiket koymuyorsunuz?
Etiket hepsine koyduk da samırsak önde olduğu için biraz da pahalı ama işin doğrusu 200 lira olunca.
Vatandaş ne diyor 200 lira dediğinizde?
Ya çoğu abo diyor, <laughs> abo diyor, gidiyor çoğu da yani ihtiyacı olan alıyor ama yarım kilo alıyor ama 50 liralık alıyor, alıyor sonuçta. İhtiyacı olan alıyor ama gerçekten pahalı. Zaten bu sene bir bu pahalı. Patates 10 lira bak. Patates soğan para etmiyor.
Mustafa Kalaycı.
Sarımsağın kilosu kaç lira?
180 liraya satıyoruz sarımsağı.
Neden bu kadar pahalı?
Yani sebzenin işi belli olmuyor. 2-3 sene önce de 2-3 liraydı. Tarlada sürmüştü çiftçi. Bu sene kıymetli sarımsak. Artık düşmez. Yani 250'ye kadar çıkar kış boyunca. Fiyatlar böyle. İlk çıktığında da 50 liraydı. Şimdi 180 liraya satıyoruz.
Vatandaşlar alabiliyor mu?
Az alıyorlar yani haliyle. 1-2 kilo yerine 50 liralık, 100 liralık öyle satıyoruz. Çok satılmıyor.
Size tepkileri ne oldu 180 lira dediğinizde?
Yani bazen korkuyoruz <laughs> yani 200-180 demeye kızıyorlar. Tarla mı satıyorsunuz diyorlar. <laughs> Böyle tepkiler alıyoruz.
Peki ne zamandan beri kilosu 180 lira?
2 aydan beri böyle, ilk çıktığında 50 liraydı. Sonra 80, 100, 150, en son 180. Da 200 diyeceğiz ama diyemiyoruz. Müşteriler alıştı 180'e, o yüzden 180 liraya satıyoruz.
Peki ne zaman çıkacak yeni sarımsaklar?
Ya yazın çıkar, o da yaza kadar bu fiyattan aşağı düşmez. Daha da yükselir.
Hangi ay tam olarak?
Hangi ay? Haziran'da falan çıkar herhalde.
Haziran'a kadar 180 lira olarak mı göreceğiz?
Evet.
Az önce 250 lira.
Yani 180, 250'ye kadar çıkar, 250-300 olur. Yani biz en uygununu alıp satıyoruz. Yani daha pahalıları da var, 250'ye satan da var. Bu Kastamonu sarımsağı Topakkaya'nınkini 250'ye satıyorlar mesela. Biz 180'e satıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Asgari ücret ne kadar olacağı tartışılırken Türk İş'in verdiği rakam 29.500 lira. Mali Müşavir Resul Karaüzüm yaptığı açıklamasında asgari ücretin TÜİK verilerine göre %50 artış gösterip 25.500 lira olmalı dedi.
Şimdi asgari ücret 2024 yılında bilindiği gibi 17.002 lira, yani yuvarlak hesapla 17.000 lira diyelim. Peki TÜİK'in 2024 yılı Aralık ayı itibariyle açıklamış olduğu enflasyon yaklaşık %50. Ama ENAG gibi daha gerçeğe yakın kurumların açıkladığı enflasyon oranları da daha yüksekte, %70'lerde, 80'lerde gibi seyrediyor. Peki buna göre şöyle bir hesaplama yapalım. Burada 2024'te asgari ücret 17.000 lira iken Türk İş'in teklifi %75 bir zam öngörüyor. Peki normalde oluşan enflasyona göre, yani TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre de %50'ye göre bir hesaplama yaparsak 25.500 lira olması gerekiyor. Peki piyasadaki genel algı ne? Bizim de tahminimiz 23.000 lira civarlarında. Şimdi bu 23.000 lira civarında %35'lik bir artışı gösteriyor, artışa tekabül ediyor. Şimdi burada Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun, yani siyasal iktidarın şöyle bir şey mi hedefliyor? Diyorlar ki onlar, biz geçmiş yılın enflasyonuna göre değil de gelecek yıldaki hedef enflasyonumuza göre bunu artırmak istiyoruz diyorlar. Yani diyorlar ki bize işte 2025 yılındaki enflasyon hedefimiz %35. Biz de buna göre asgari ücreti gelecek yıldaki hedef enflasyona göre %35 artıralım gibi bir düşünce hakim. Peki şöyle bir durum var. Ama 2024 yılının 17.000 lirası %50 TÜİK'in verilerine göre ne olmuş durumda? Erimiş durumda, alım gücü düşmüş durumda ve işte biz onu da hedef enflasyona göre yaptık. Tamam, hadi hedef enflasyona göre yapalım. Yani enflasyon hedefini tutturabildiği bir dönem hatırlıyor muyuz? Siyasal iktidarın ya da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Şimdi buradan halkımız şunu bilsin. Geçmiş yılın enflasyonuna göre değil de gelecek yıldaki tutturmayı hedefledikleri enflasyona göre bir asgari ücret tespit etmeye çalışıyorlar. Peki ama devletin vergilerine, almak istediği cezalara veya olası cezalara, vergilere, harçlara en az %44 ne yapıyorlar? İlave zam yapıyorlar. Peki siz %44, %50 civarlarında almak istediğiniz vergileri, harçları, resimleri artırırken, peki o zaman %30-35 civarında eğer asgari ücreti bırakırsanız o zaman yandı gülüm keten helva, iyice işçiler, emekçiler demek oluyor ki alım gücünün altında ezilecek. Peki buradaki konu ne? Esas hedef ne aslında? Esas hedef şu: piyasadaki talebi daraltıp, azaltıp enflasyonu düşürmek. Fazla para verirsek biz çalışanlara, işçilere diyorlar ki ey işçiler, ey emekçiler, diyorlar ki size fazla para verirsek siz çok alım yaparsınız, talebi yükseltirsiniz, enflasyonu yükseltirsiniz. Bunun için diyorlar biz bunu belli bir dengede götüreceğiz. Fakat Türkiye'de oluşan 100 liralık gelirin 50 lirasını %20'lik kesim kazanıyor ve harcıyor. Esas lüks talep orada. Esas enflasyonu artıran onlar. Söz gelimi şöyle bir şey duyuyoruz değil mi? Diyoruz ki işte ekonomik kriz var diyoruz ama kafeler dolu. İşte efendim restoranlar dolu diyoruz değil mi? Aksaray'da kaç yüz bin insan yaşıyor? Söz gelimi 500 bin insan yaşıyor. Bu 500 binin %20'si 100 bin yapar. Bunun %10'u 50 bin yapar. Bunun %5'i 25 bin yapar. Bunun Aksaray'ın gelir seviyesi yüksek %5'ini sokağa çıkardığınız anda adım atacak yer kalmaz. Diğer %95'ini görmüyoruz. Nerede görmüyoruz? İşte belediye arsalarında, Hacılar Harmanı'nda, işte Zafer Mahallesi'nde, orada, burada köylerimizde onları görmüyoruz. İşte esas talebi artıran o memleketin kaymağını yiyenler. Asgari ücretli 20 bin lirayla ne talep edecekti? Yani bir akşam yemeğine çıktığınızda bedeli belli. Bir öğle yemeğine bile çıktığınızda bedeli belli. Bir çay bir simit hesabı olmuş bu. Asgari ücretli temel gıda maddelerini yerine koyabilirse veyahut karnım doysun diye peynirden, ekmekten eti zaten görmüyor. Onların yerine ekmeği biraz fazlalaştırırsa işte yaratacağı talep asgari ücretlinin bu. İşte bu da bize tamamen bir enflasyonist ortamda mücadele ediyormuş gibi, gerçekten mücadele ediyormuş gibi benim şahsi görüşüm bir göz boyamadan ibarettir. Bence asgari ücret en azından TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı kadar artırılmalı. En azından 25.500 lira en azından olmalı ve devlet de kendi açıkladığı enflasyonun oranını da artırarak kendi kendini söylediğini yalanlamamış olmalı diyorum.
Yılbaşı sofralarının vazgeçilmezi hindi, kanatlı hayvan pazarında yerini aldı. Hindi satıcısı Talip Kaya, hindi alırken nelere dikkat edilmesinin, iyi bir hindinin fiyatının 1500 liradan başladığını açıkladı.
İsmim Talip Kaya, Gücünkaya köylüyüm. Kanatlı işiyle uğraşıyoruz. Tavuk, ördek, kaz hindi alıp satıyoruz.
Yılbaşına bir hafta kaldı. Hindi fiyatları kaç liradan başlıyor?
Hindilerde dişi hindiler 1000 ile 1500 arası, erkek hindiler 1500 ile 2000-2500 arası gibi bir fiyatlara satılıyor.
Geçen sene kaç liraydılar?
Geçen yıla bakarsan 500 TL, 1000 TL gibi bir fark var arasında. Geçen yıl daha ucuzdu, talep daha fazlaydı. Bu yıl maliyetler yüksek olduğu için biraz fiyatlar yüksek. Vatandaşa ister istemez pek talep olmuyor. Fiyat yüksek olduğu için.
Peki bir vatandaş iyi bir hindi almak isterse nelere dikkat etmeli?
İyi bir vatandaş bir hindi alması için etine bakması lazım. Diyelim ki bir hindinin 7 kilo canlı ağırlığı var, 5 kilo kalıyorsa o hindi 2000 liraya kadar alabilir. Kilosu çünkü 400'e geliyor. Normalde de 400 fiyatı alabilir yani. 10 kiloluk bir hindi eti kalacak şekilde canlı 12 kilo gelirse 2 kilo fere verir, 10 kilo kalır. Onu da 4000'e kadar alabilir yani. Fiyatları o civarda.
4000 lira yani.
Evet, 10 kilo eti kalan hindi kilosu 400'e geldiği için 4000 lira. Yani fiyatı öyle geliyor. Vatandaşa pahalı gelmesin yani. Bunu bakan büyüten adam da yemek veriyor. Bakıyor, zahmet çekiyor. Bunun ölüm riski de var. Yani
Peki hangi günler gelip alabilirler? Yılbaşına bir hafta kaldı.
yılbaşı zaten salı akşamı olduğu için salı günü yine pazarda olacağız. Salı gün gelebilirler. Salı gün pazarımız açık. Tüm kanatlıyı bulabilir vatandaşımız. Gelip alabilir. İhtiyacını giderebilir.
Peki etinin iyi pişmesi için yaşının kaç olması gerekiyor hindinin?
Güzel bir hindi etinin pişmesi için ben yedim, tecrübe sahibi olarak, şahsi olarak konuşuyorum. Dişi hindi 3-4 kilo eti kalacak şekilde yiyebilirler. Dişi hindinin eti biraz daha lezzetli. Erkeğin etinden daha lezzetli olur. Erkek hindinin eti biraz daha sert olur. Dişi hindiyi daha çok tavsiye ederim vatandaşa.
Gelip buradan almalarını mı tavsiye eder misiniz yoksa bir markette kesilmiş biçimde almalarını mı?
Kesinlikle buradan almaları lazım. Çünkü bunu yapan köylü. Bunun fabrikasyonu yok. Köylüden alacaklar ki hindi yediklerini bilecekler. Etin lezzeti ne olduğunu anlamaları lazım. Markette zaten fabrikasyon olduğu için hep hazır yemle besleniyor. O kadar bir lezzeti olmuyor zaten. Hepinizin esnafıyım ben. Niye çıkartıyorsunuz?
Aksaray Belediyesi tarafından hasta yakını konuk evinin hemen yanında yapımı devam eden külliye projesi inşaat çalışmalarında sona yaklaşıldı. Aksaray Belediyesi tarafından hasta yakını konuk evinin hemen yanında yapımı devam eden külliye projesi inşaat çalışmalarında sona yaklaştı. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bulunduğu bu bölgede başka bir ibadethanenin olmaması, külliyeyi bölge halkı ve hastane ziyaretçileri için çok daha anlamlı ve önemli bir hale getiriyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, külliyenin ibadet ihtiyacını karşılamak üzere tasarlandığını belirterek, bu proje özellikle hastane çevresindeki vatandaşlarımızın ve hasta yakınlarının huzurlu bir ortamda ibadet edebilmeleri için büyük bir özenle inşa ediliyor.
Allah'ın izniyle kısa süre içinde tamamlanarak halkımızın hizmetine sunulacak. Külliyemiz hem mimarisiyle hem de işlevselliğiyle Aksaray'ımıza değer katacak bir eser olacak ifadelerini kullandı. Modern ve geleneksel mimarinin zarif bir birleşimi olarak inşa edilen külliye, estetik görünümüyle dikkat çekerken aynı zamanda geniş ibadet alanlarıyla bölgedeki önemli bir ihtiyacı karşılayacak. Projenin mimari detaylarında İslam sanatının özgün motifleri öne çıkıyor. Külliye sadece bir ibadethane olmanın ötesinde manevi bir huzur alanı sunmayı hedefliyor. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun ziyaretçi trafiğinin sahip olduğu düşünüldüğünde külliyenin bu bölgede önemli bir boşluğu dolduracağı belirtiliyor. Hasta yakınları, ziyaretçiler ve bölge sakinleri için kolay ulaşılabilir bir konumda yer alan külliye, vatandaşların ibadetlerini huzur içinde gerçekleştirebileceği bir alan olarak planlandı. Projenin tamamlanmasıyla birlikte külliye sadece ibadet ihtiyacını karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda bölgedeki manevi atmosferi güçlendirecek. Başkan Dinçer külliyenin açılışının ardından vatandaşların burada huzurla ibadet edebileceğini vurgulayarak Aksaray'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Külliyemiz bu bölgedeki manevi ihtiyacı karşılayacak ve halkımıza huzur dolu bir ibadet ortamı sunacak dedi. Külliye projesinin kısa süre içinde tamamlanarak hizmete girmesi bekleniyor. Bölge halkı ve hasta yakınları tarafından merakla beklenen bu proje, Aksaray'ın manevi dokusuna önemli bir katkı sunacak ve şehirdeki ibadet mekanlarına modern bir seçenek ekleyecek.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.